Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks.
Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyordum çünkü üşeniyorum. Ve hastayım. Ses geliyorsa kusura bakmayın. Dışarıdan geliyor. Ve yeni Piggy haritası gelmiş. Ananı başıma ağrıyor. Gördüğünüz gibi böyle bu iki. Evet. Ve bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada şey var. Şurada. Tam oku gösterdiğim yer şurada. Ve orada bir şey var. Ha, bakın arkadaşlar tam şurada bir şey var. Zoom yapamıyorum. Zoom yapmayı bilmiyorum. Montaj yapmayı hiç bilmiyorum. Ama yapmayı deneyeceğim. Çap çupla. Çap çup muydu başka bir şey mi? Bilmiyorum. Wow. Oha. Başım ağrıdı. Arkadaşlar eğer ben kazanamazsam hangi kanaldan gidip izleyebilirsiniz videoyu. Çünkü ben kazanamadım. Yani kazanamadım derken kazanamıyorum. Biliyorsunuz beni. Şurada turuncu. Oo. Turuncu anahtar nerede? Nerede? Bakın. Ay tövbe. Piggy sandım. Oha orada gördüm. Piggy olmasın lan burada. Bakalım. Oo, bu ne mi? Şunu bir alayım. Makas neymiş? Kafasından mı keseceğiz Piggy'nin? Wow, sana sarı anahtar. Güzel. Peki. Aa, hatırladım. O giriş yerinde makas istiyordu. Evet burada. Evet. Nerede? Aha mavi anahtarı gördüm. Alayım. Okey. Ve şurada ne istiyor? Şeyden. Malzemelerden biri mi? Dogi. Dogi, Dogi. Aa, o pili istiyor. Keşke alsaydım. Ne yapıyor lan acaba? Onu dövecek herhalde. Neyse. Şunu bir açalım. Vallahi güzel oynuyorum. Oha bir tane buldum şurada. O yeşil anahtar. Şurası 3'müş. Onu öğrendik. Güzel.
Arkadaşlar hasta olmayın, kusura bakmayın. Hastayım, tekrardan söylüyorum. Nerede? Aga neredesin? Aha. Ha, Piggy orada. Bu da burada. Hadi bakayım gel buraya. Hop. Oha yavaş. Bayağı bir ses çıkıyor ve ayarlardan sesi kısayım. Evet. Güzel. Bakalım. Uy, tövbe tövbe. Bakalım burada hiçbir şey ne lan? Hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar. Şurası 3. Evet arkadaşlar. 3 3 3 3 3 3. Oğlum nereydi lan? Dur. Şuna bir daha bakalım. En solu 3. Yalnız dur. Şurada bir şey var mıydı? Pil var. Turuncu anahtar, mor anahtar. Yani şunu ben yine alayım. Lazım olacak. Hii, namussuz geldi yine. Namussuz geldi yine. Hadi bakayım. Dogi bağırma. Ne bağırdım be? Ne bağırdım be? Orası neresi lan? Hii. Allah. Dogi git sağ koçum. Hadi bakayım adamı. Oo. Ne yapıyorsun oğlum? Daha şey bilmiyorum, ne yapıyorsun ya? Bence iyi bir mantık ya. Bayağı bir iyi mantık. Bak burası 3 biliyoruz. Bak. Şöyle bir yer var. Allah Allah Allah. Bismillah. Oh kaç. Bu Piggy bana gıcık oldu. Bana şey yapıyor. Yok. Tamam bende değil. Okey. Şöyle kapat. Güzel. Başıma al. Sarı anahtarı açtınız mı lan? Oo. Herhalde burada söyleyecek yerini şöyle bir çakallık yapabilir miyim? Gerekiyorsa hayır yapamıyorum. Böyle bir çakallık yok. Açıyor musun? Evet. Evet.
Let's go. Sarı anahtar neredesin? Neredesin? Oha, daha yeşil anahtarı açmamışlar. <gasps> Ödüm koptu. Al. Sen kapan. Dayak ye. <laughs> Abi daha açmamışlar. Sarı anahtar herhalde şurada. Ya abi ne yapıyorsunuz ya? Aha adamsın lan. Süpürge al süpürge. Sen bana şunu al, vermeyeceğim. Vermeyeceğim ki, hiç boşuna bekleme. Ya hayır. Namussuz. Ya beklemediler beni. Ya ben de malım ya. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyundan çıktım, tekrardan girdim. Bu sefer bakalım Piggy kim olacak. Uy. Oh. Bakalım. Tek şey var burada. Chapter 1. Arkadaşlar bu videoyu çekmeden önce bir arkadaşım oynuyordu. Videosunda gördüm. Tam kaçıyordu ki beyaz anahtarı da taktı. Ama tek tornavida lazımdı. Ve tornavidayı ya bot istemiyorum ya. Tornavidayı bir metre ötede unutmuş. 51 dakikaları falan kalmış ve evet oyun bitmiş. Sinir oldum. Bakalım yine kaçabileceğiz mi? Bu sefer kaçabileceğiz. Dogi. Şimdi arkadaşlar bir tane Tufan diye bir arkadaşım var. Sonra derken bu benim karakterimle aynısını yapmış ve bana gıcık oldum. TikTok'tan yazıyorum yazıyorum, cevap vermiyor. Buna sinir oldum. Oha. Ne de şanslıydı. Uf, ne şanslı çıktık. <laughs>
Ne oldu? Neye kavga? Gene mi kavga ettiniz?
Of.
Dur bakayım, varsa yardım et veririm.
Bakalım bakayım bakalım. Aha. Selam. Bakalım burada. Aha. Allah. Bismillah. Mavi anahtar yine yeşil.
Bing. Selamun aleyküm. Evet, sonu 8. Gördüğünüz gibi. Bu ses ne? Evet, evet, evet. Ödüm koptu. Bing, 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 bing. Evet. Piggy harekete geçti. Hareket. Yalnız yeşil anahtar nerede lan? Abi şu mor anahtarı da hep açıyorsunuz. O ne lan? Bir şey yazıyor orada. Okuyamadım. Çok güzel. Aha. Buldum. Selamun aleyküm diyecektim ki. Evet, hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi. Evet. Hiçbir şey yok. Tebrik ederim. Evet. Bildiğiniz gibi sonu 8. Ay, başı 8, sonu 6'ymış. Hemen gidelim. Yapalım. Nerede? Şu ana kadar Piggy beni hiç kovalamadı. Herhalde sonu 8, sonu değil. Başı 8, sonu 6. Bakalım. Oho, yapmışlar bile. Neyse. Şöyle bir hile yapabilir miyim? Yapabilirim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Neden? Ya neden, neden, neden? Git lan, ben birinci haritaya oynuyorum. Bıktım ya. Birinci haritaya oynayacağım ben ya. Evet arkadaşlar, birinci haritadayız. Evet. Ses gelmesin diye dit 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 diye sesler çıkarmıyorum. Öylesine yapıyorum. Annemin sesi bu. Hayır hayır, onu ben alacağım. Onu ben alacağım. Ben aldım. Şuradan o. Kaç kaç kaç. Anam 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 anam. Anam. Bu kaçtım, hadi bakayım. Ne oldu lan? Oğlum sen şimdi görürsün lan. Gel gel. Bonnie gel. Bonnie. Bu haritayı seviyorum. Koş Bonnie koş. Özgürlüğe koş.
Abi bu ne yapıyor? Zizi. Zizi salak. Oha! Ne oldu lan bir an? Kırmızı anahtar. Kırmızı anahtar bu neymiş? Şuradan açacağım ben. Gözükmek istemiyorum. Evet, yukarıda bir sürü güzel şeyler var. Evet. Bayağı bir güzel şeyler çıktı. Evet. Kırmızı sarı anahtar burada. Evet. Burada burada. Abi keşke şöyle bir şey olsaydı ya. Zizi bizi Piggy'den kurtarabilse. Ama kendi kurtarıyor da o da kurtarabilse. Güzel. <gasps> Zizi katil sandım ya. Hadi bakayım. Başka neresi yanıyor? İtfaiyeciniz geldi. İtfaiyeciniz geldi. Neresi yanıyor? Neresi yanıyor? Şurası yanıyor mu? Evet. Yok. Yanmıyor. Başka neresi yanıyor lan? Burada ne yazıyor? Öyle. Bitti, bitti. Ben her şey korkuyorum. Bunun için. Ondan geliyor. Pony. Bir an işimden pony nerede diye dedim. Başka yanan bir yer yok mu? Evet. Sarı anahtar. Ay, yeşil. Sarı anahtar da yok. Bir üst kata gitmek istiyorum. Çünkü ölen kişiler anahtarları burada kalıyor. Bu benim anahtarlarım. Anladım. Anladım.
Burayı unutmuşum. Evet arkadaşlar. Nerede şimdi o? Hadi bakalım bulalım. Evet. Burada. Burayı hiç düşünmemişim. Yani gördüm ama unutmuşum. Git lan buradan. Açmıyor hadi. Açmıyor mu? Açmıyor. Hadi gidelim. <laughs> Hadi bakayım. Bu ne? Benzin, benzin, benzin. Alır mısın şu benzini? Benzin burada kaldı. Ya da benim karaktere bir şey oldu. Alır mısın? Kardeşim şunu alır mısın? Ben gidiyorum lan. Yeter al. Bir daha. <coughs> Al şunu. Of. Kardeş gelsene. Şimdi bir daha deneyeceğim. Ne zaman aldınız lan? Ya burası değil. Şurası herhalde. Evet, orası arkadaşlar. Of. Evet. Şimdi bir daha almaya geldim. Oh, aldım. Güzel. Bu oldu herhalde. Son 3 saniyemiz. Bunu alamasaydım videoyu bitirecektim. 5, 6, 15 birazdan bitireceğim videoyu. İlk başta bu arada yeni geldiğinde ben buna dost canlısı sandım. Israrla gittim. Ve öldüm. Evet. Güzel. Bunu şöyle alalım. Hadi. Evet bakalım oradan da o çıkacak mı? Çıkarsa bayağı bir iyi olur <gasps> diyecektim ki. Koş koş koş. Koş. Abicim sen niye geliyorsun ya? Ya bir git. Açmıyorum hadi. Açmıyorum. Gidiyorum ben.
Kardeş git git. Evet o burada. Evet Allahu Ekber. Koşun. Ölümüne. Eğer buradan sonra ölürsem artık bir şey <gasps> demiyorum. Ben neden şu ağzımı açıyorum? Abi ne güzel koyacaktım onu. Nasıl öldüm ben ya? Of. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup ve like atabilirsiniz. Ve görüşürüz.